Yapmıştım demiş sabahtan. Evet tamam. Yayla, yaylaya bakarız. Arkadaşlar sırası var. Ee, hepsinin sırası var. Şimdi ben e, T L M A N tamam T L M A N T L M An'a bir bakalım. T L M A N tamam bakılacaktık. Bakacaktık. Olmip soran vardı. Inveo. Onlar burada mı? Ya soruyorum yoksunuz arkadaşlar. Ondan sonra hisseme bakmadım diyorsunuz. Şimdi ben burada olan adama mı bakayım, olmayan adamın hissesine mi bakayım? Şimdi bana da ta- takdir ederseniz yani. Şimdi T L M A N var. Notumda bir bakayım T L M An'ı ne zaman bakarız? Bakmışız. Bakmadıysak bakacağız. yirmi dört Eylül'de bakmışız. İzledin mi sen bunu? Bir değişiklik varsa bakayım. yirmi dört Eylül'de bakmışız. Arkadaşlar hisseleri e, YouTube sayfasından Borsacı Selim hissenin kodunu yazıp oradan ulaşabilirsiniz. Herhangi bir YouTube'da arama sayfasına girip e, arama yerine Borsacı Selim hissenin kodunu yazın. En son çalışma karşınıza çıkar. Ya birinci ya ikinci videoda görünür yani. Evet, o şekilde arayabilirsiniz. Ee, hani YouTube'da bulmakta zorlanıyorsanız sayfada, ana sayfada. Ya o güzel bir yol. Hocam burada izlemiş. Papil'le. <laughs> Tamam bakacağız arkadaşlar. Şimdi şu e, T L M An'a yirmi dört Eylül'de bakmışız. E, bir üstünden geçelim de aradan çıksın. Ne demişiz? Yeni bakmışız zaten. Bir saniye. Dediğimiz gibi olmuş mu ona bir bakalım. Yetişmiyor arkadaşlar, yetişmiyor. Ee, bakıyoruz bakıyoruz yetiştiremiyoruz. Ne yapalım yani? Şimdi arkadaşlar T L M An'a demişim ki aşağıda gelebileceği seviyeleri var. Biraz ben aşağıları çok vermişim. Acaba aşağıya mı gelecek demişim bu hisse. Çünkü yukarıda da yirmi dokuz otuz demişim. Demek ki ben bilmiyorum. Bir bakacağım şimdi. Aşağıları çok verdiysem biraz aşağılara düşünmüşüm demek ki. <laughs> Yani olumsuz düşünmüş olabilirim. İnşallah olmamıştır öyle bir şey. Zarar etmeyin, zarar edin istemem. Trabzon Liman. Yani bak. Vallahi nokta atışı. Yani aşağıları vermişim ben bu hisseyi. Demek ki aşağıları bekliyormuşum. Arkadaşlar e, şimdi bu hissenin çalışması var. Bakın. Demişim ki yirmi dört, yirmi iki elli ve on altı seksene kadar gelebilir demişim. Yani oralara dikkat etmek lazım. Burada yükseliş yapmış, görmüş, yukarıyı görmüş. Bak yirmi dokuz otuz. Bak yirmi dokuz otuz. Bununla şuradaki rakamın acaba bir şeyi var mı? Tesadüf mü acaba? Bak şu anda yirmi dokuz otuzda. Bende ne? yirmi dokuz otuz. Acaba tesadüf mü? Değil. Bu yirmi dokuzun üstündeki banda gitmiş. Başka demiş miyiz buna bir şey dememişim. Demek ki bu üstündeki burada direnci varmış. Burayı kırmış. Şimdi tekrar buraya geri gelmiş. Burada burayı destek yapmış.
Anladınız değil mi olayı? Ya biz baktığımızda demişiz ki bu hisse yirmi dokuz nokta otuz görünüyor. Ya oraya gitmek istiyor demişiz. Ama aşağıya gelebileceği seviyeleri, destekleri de bunlar demişiz. Bu hisse yükselmiş ama onun üstünde bir bant daha varmış. Oraya da gitmiş. Oraya da gitmiş. Yani yükselişin devamı vardır illaki. Yani e, bazen diyorum e, oraya gelince bakarız filan. Oraya da gitmiş. Şimdi bu geri dönüyor. yirmi dokuz otuzda da kalmasının nedeni bizim söylemiş olduğumuz direncin üstündeki bantta hareket ettiği için burayı destek yapmış. Şimdi burası muhtemelen güzel destek bu. Burası güzel destek olabilir. Bir bakacağız şimdi. Güzel mi kötü mü? Evet. E, çünkü e, bu hissenin burada şöyle bir trendi var bakın. Endeksim değişti ya. Endekste ufak tefek değişiklikler olduğu zaman bu ne ya? Ha, A, B, G. Şimdi kaldıralım. Evet. Şimdi e, endekste ufak tefek değişiklikler etkileyebilir belki. Bir bakalım bir değişiklik var mı? Ama burada bakın desteği varmış. O yüzden yirmi dokuz otuzlar ben yazmışım. Burada da çıktı aynı rakam. Burada bir trend var. Yani e, burayı kırarsa o zaman sıkıntı. Performansına bakalım nasıl. Evet. T L M. Performansı zayıf gibi arkadaşlar ya. Destek de ama performansı zayıf. Yani bu hissenin ee, bir saniye şuna bir dolar bazında bir bakalım. Evet arkadaşlar aşağıda gelebileceği hala bir miktar daha seviyesi olabilir. Burası destek. Buradan belki tepki alımı yapar sabah. Bakarsınız tepki alımı yapabilir ama performansı zayıf. Hala aşağıda güvenli gelebileceği yeri var bunun. Burası kaç burası? Yüzde kaç? Yüzde ona kadar geri gelebilir. Ya bir taban daha yapabilir yani. Taban yaptı herhalde değil mi bugün? Öyle mi oldu? Taban yaptıysa bir tabanı daha yapabilir. Onu diyor. Ya bir taban sonra biraz daha işiniz şey görünüyor. Yani ondan sonra biraz daha rahat olabilir ama görünüyor yani bir taban daha görünüyor. Orada güçlü alımla karşılaşabilir. Evet. yüzde on da şuraya geliyor bak. Şunun aynısını yapacak herhalde ya. Şurada var ya yapmış ya. Burada aynı hareketi yapacak. Şun, şuna yetişmeye çalışıyor. Şuradaki rakama yetişmeye çalışıyor gibi gördüm ben. Ee, yani şurada da zaten trendine göre direnci var. Bakın en kötü yeri burası da. Şimdi o, o kadar aşağısı değil tabii ki de. Şurada bir desteği daha var.
Burada işte burada güzel alıcı yiyebileceği yeri var. Anlatabiliyor muyum? Burada güzel yani. Burası güzel. Burası güzel. Burası da şuraya denk geliyor hemen hemen. yüzde on zaten oraları veriyordu. Ha, bir yüzde on daha gördüm arkadaşlar ben, zayıf. Orada tutunursa sıkıntı yok. Trendine girmiş oluyor. Tekrar toplayabilir vesaire gibi tepki alımı yapabilir gibi bir izlenimi var. Yani e, trendi o. Trendine göre bir yüzde on daha düşmesi lazım zaten. Görüyorsunuz. Ben bir şey dememe gerek yok. Yani bir yüzde on daha düşerse trendinin desteğine geliyor. Yani onu kırarsa altta bandı var ama burada bakılır ama ben zannetmiyorum. Trendi bu yani. Bunun endeksle ilgili bir problem olursa burayı da kırabilir tabii ki. Kırabilir. Ama burada güçlü desteği var bakın. Alıcı gelir yani burada. Alıcı gelmesi lazım yani burada. Tepki alımı yemesi lazım onun. Evet. Yani performans zayıf. Bir yüzde on altı görünüyor arkadaşlar. yirmi altılara önlem almak lazım. yirmi altılar civarı. Artık neyse yüzde onu. Oradan tekrar tepki alımı yapıp yükseliş yapabilir. Trendine göre. Yani trendinde yükselişini devam ettirebilir. Yani ne olur? Mesela burada geldi. E, tekrar direnci var burada üstte işte. Yani şu anda otuz lira. E, burası destek. E, şey dire, e, destek ama burayı kıracak gibi sanki. yirmi altıya gelirse tekrar otuz lirayı direnç yapacak. Yani yirmi dokuz otuz lira. yirmi dokuz otuz olur. yirmi dokuz elli olur. O civarda. Şimdi e, yazalım. Şimdi burada bir yirmi altı görmüşüz biz. Şurayı bir yazalım. Şimdi orada yirmi, yirmi dört falan demişiz ama o şimdi konumuzla alakalı değil. Ona, ona bakacağız. Şimdi burada e, burası da destek. Bir saniye. Şunları bir silelim bir saniye. Temiz temiz çalışma yapalım. Şimdi burada bir yirmi dokuz e, destek. Şu anda mevcut seviyesi destek. E, yirmi altılar civarı dedik destek. Şunu da kaldıralım. Tamam. E, direnç olarak ne diyoruz arkadaşlar? Şayet buradan dönerse yani belki sürpriz yapar döner ama zayıf performans. Yani ben her türlü yirmi altıya kadar önlem alma taraftarıyım. Buradan dönerse trendi bu yani. yüzde yirmi beş yani trendi bu. yüzde yirmi beş diyor ama bir bakalım burada yüzde kaç. Yani hareket yapabileceği noktalar bunlar. Ee, yirmi altı ve yukarıda da yüzde on sekizi görünüyor. Burası da yüzde on sekiz ne yapar? yüzde on sekiz, yüzde yirmi. Ya otuz beş ile yirmi altılar arasında işte otuz altı ve yirmi altılar arasında o, o rakamlar var. Trendi o yani.
otuz beş diyesim var benim. otuz beş. otuz altı da olabilir. Spekülatif. Şimdi yukarıda da yirmi dokuz otuz ve otuz altılar kalsın arkadaşlar. Yani bu yirmi dokuz otuzlar destek şu anda. Ama aynı zamanda direnç. Düşerse aşağı gelirse direnç olacak. O iki tarafta kalsın. otuz altılar ve yirmi altılar arasında yirmi altıyı önlem almak gerekiyor. yirmi altıyı niye yazdım? Dediğim gibi performansı zayıf. Ee, buranın, buradan aşağı gelirse zaten oraya kadar gelir. Orası da güçlü yani. Orada güzel alım yer yani. Öyle gördüm. Ee, alım yer, tepki alımı olur. İşte nereye gider? İşte dediğim yerler, e, direnç noktalarını tekrar görebilir. Öyle bir kapasite var. Orası trendi çünkü. Böyle arkadaşlar Trabzon liman, liman başka söyleyecek bir şey yok. Ya bu hissenin ileride gidebileceği yerleri varmış. Ee, var. Endeksi olursa var yani. İleride daha da güzel yerlere gidebilir. Ama şu anda buymuş, bu kadarmış. Kısmet bu kadarmış. Düzeltme yapıp tekrar e, trendine girip tekrar yükselişini yapabilir. Yani şöyle bir durum olabilir bu hissede. Yani şurada oyalanır, gelir aşağı. Burada tekrar düzelir ve yukarıya devam edebilir. Yani böyle bir izlenim olabilir. Şuraya gelir mi? Yani şur, şuraya gelir mi acaba? Valla bu endekse göre gelmez ama endekste oluşabilecek ekstra bir durum olursa tabii ki de endeks primini de kaybettirir. O zaman gelebilir. O endeksle alakalı olur ama. Öyle görünüyor. Yani şu anda mevcut endekse göre gelebileceği bu. Endeks üzerinden değerlendirdik zaten onu. Trendi bu yani. Ee, evet. Şimdi bu hisseyi de geçelim. Zaten güçlü desteği burası. Başka var mı bir yer? Yok. Başka da yok gibi ya. Başka da yok gibi. Ha, belki şurada spekülatif fazla kayar. Belki ha, onu yazabiliriz belki. Ha, şu var işte. Şurada spekülatif kayabileceği bir yer var. Belki fazla kaydırırlar. İşte o zaman da ne olur? yüzde on beş, yüzde on altı olur. Belki onu da yazsak fena olmaz. O olur yani. Başka bir şey göremedim ben. Ee, yüzde on altı, yirmi, yirmi beş, yirmi dört. Daha önceden vardı fark ettiyseniz yirmi dört. Yazmıştım, hatırlıyor musun? Sildim az önce. Orası işte. Burayı da yazalım ya. Spekülatif kayabileceği yer. Yani şurası spekülatif hareket var ya burada. Bunu tam alırsan daha güçlü oluyor burası. Orası da yirmi dörtlere denk geliyor. Onu da yazalım isterseniz. Yani kayarsa oraya kadar kayabilir. Evet. yirmi altı ve yirmi dört. Zaten vardı önceki çalışmada. Hala görünüyor orası. Yani durum bu arkadaşlar. Başka da görünen bir şey yok. Tekrar bakarız. Değerlendiririz ileride değişiklik var mı? Trabzon Liman bu şekilde. yirmi altı ve yirmi dörtler arası. Oraya kadar önlem almakta fayda var. Yukarıda yirmi dokuz otuz ve otuz altılar var. Hedef görmüş. Geri dönüyor. Düzeltme yapıyor. İleride hedefi var mı? Var. Şimdi düzeltmesini yapsın. İleride hedefi de var. İlerideki hedefleri neler arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yani ileride güzel hedefleri var. Şimdilik bu kadarmış. İlerideki hedefleri buralar işte.
Yapmış, güzel çıkış yapmış. Düzeltme yapıyor şimdi. Evet, geldiğimiz zaman oraya bakarız yine. Bakarız yine. Ee, sıradaki hisseden devam edelim şimdi. E, fazla da uzun tutmaya gerek yok. Düzeltmesini yapsın da aşağılara gelsin de bir daha sorarsınız hedefin neresi diye. Orada bakarız. Şimdi endeks ne olacak o zamana kadar? Ne durumda olacak? Ee, o önemli. <clears throat>